Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bilmiş olduğunuz üzere bugün 1.7 GB'lık bir güncelleme geldi. Ve o güncellemeyle gelenleri ben de ilk defa göreceğim sizlerle birlikte. Oy, bayağı bir şey verdi bu arada. Tamam. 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 Sonunda bitti. O yedekleri arkadaşlar büyütmüşler. Maksimum güç için hemen ekleyelim. Şöyle Vula. Şöyle oraya değil. Musiala. Yalnız var ya, bu çok kötü olmuş. Hiç beğenmedim bu yedekleri şey yapmalarını. Şöyle Hernandez. Şöyle Rüdiger ve Hazard'ım. Herhalde değişikliği de bir 6-7 yapmışlardır yani. Bu arada bayağı bir şey geldi. Tek tek alacağım. Jordi Alba verdi. Kaç oluyor? Benim sol bekim var. Gerek yok. Kullanmam. 82'lik. Yani kaç olur? 95 falan olur. Busquets vardı, kullanmam. Benim dostum güzel. 300'e futbol şey GP 10.000, bir tane 5 yıldızlı bilet, 180'e futbol parası, erken güncelleme bonusu, özür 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 falan filan, Inter Milan. Şimdi arkadaşlar o önce bilete bir gidelim. 3 tane bilet var. İlk bileti kullanalım, bakalım kim gelecek. Hadi bakalım. Oyun arkadaşlar çok pis kasıyor yeni güncellemeden dolayı. Evet, geç. 8 numara. Odegaard mı? Griezmann. Sen 5 yıldız mısın ya? Bari ben Mbappe, Leva falan geleydi de bari yüksek GP'li böyle Mane. Davies. Ya çok kötü ya. Öf. Hiç güzel değil. Ya bari gel ben Mbappe gel. 41 numara kim? Rice. Rice ve 5 yıldız. Bugün şansımız güzel durmayacak gibi duruyor. Şimdi 150 de 150 de bakalım şansımızı da kullanacağız. Ne çıkacak? Hadi bakalım. İngiltere. 5 yıldız.
Walker mı? Trippier. Özel Trippier. Hadi be. Öf. Hiç beğenmedim ya. Şu an özel Trippier'e tek attım ve beğenmedim. Bir tane daha mı vursam? Neyse dur. Evet, haftanın oyuncusunda Benzema istiyorum. 100 oluyor. Benim iki tane 99 Benzema'm vardı. Birini sattım. Hadi bakalım. Aha! <laughs> Benzema'ya da tek attık. <laughs> Mükemmel. Dur dur, hemen kadroya koyalım. Benim planı. Şöyle Benzema'cım. Yer değiştir canım. Şöyle arkadaşlar koyacağım ve mükemmel. Benzema da gitti Arap Ligi'ne. Mükemmel mükemmel. Nerede Trippier? <laughs> Dur bir bakalım bakalım yükseltirim. Nereye kadar çıkıyor? 7 tane ver. 3 tane de buradan ver. Daha bitmedi. Ben bunu bitireyim geliyorum. Fullledim. Şimdi normaliyle kaç oluyor bakalım. Şurada 90-90 değil mi? Daha önce dağıtılmış. Tamam. Evet, buraları ellemeyeceğim. 81 95. Ofansif kontroller. Yüksekten pas bayağı iyi. Falso 84. Agresif 81. 91 hız. 91 şut gücü. 94 tane. Da sen forvet misin, orta saha mısın? Neyse, bunu onaylayacağım. Fazla bir relaksa gerek yok. Sağ bek. Aa, tam da sağ bekim yok da Pavard 92'lik. Ha, hiç baksanıza bu adam direkt 95. Boom. <laughs> Şimdi niye 98 olmadın? Pavard'ı kimin yerine koyalım? Ya Hazard yine mi olmayacak ya? Defans var. Yedek sol bek de var. Sağ beke de şu anlık gerek yok. Hadi bakalım bir de maç atalım. Bir saniye, maç atmadan önce benim 130 eFootball param daha var. Bir de buna mı denesek? Kagawa falan var. Bir bakalım paketleri. Gakpo Makpo diyor. Sözleşmeler hayır istemem. Bu da mı? Aa, yeni gelmiş sözleşme. De İspanya Ligi çöp. İngiliz Tele Ligi çöp. Bayern Münih. Mane haricinde diğerleri çöp arkadaşlar. Kimmiş de çöp.
99 oluyormuş De Ligt. Deneyelim bakalım. Trippier yerine Arnold'a tek atsak ne güzel olurdu. İkisi de sağ bek. Biri yüzlük ya. Öf. 97 mi 100 mü ya? Kim geliyor? 5 yıldız. Geç. Goretzka mı o 25 numara? Müller. Ha, pardon. <laughs> Nereden çıktı Goretzka? İyi, Müller de almış olduk. Hadi bakalım maça. Rakip bulundu. Bakalım kaç gücünde? 2720. Ben 3010 hemşerim. Ya. Şöyle bakalım. Takımımız mükemmel. Hazard'ım yukarı bakıyor. Hazard'ı oynatayım mı lan sen Mbappe'nin yerine? Mbappe de yukarı bakıyor ama ya. İkinci yer alacağım. Söz sana söz. Ve rakibimizin takımı yükseltilmemiş bir takım. Ben iki yükseltilmiş. Mükemmel. Cillop gibi cillop cillop. Ya öf ya. Arnold'a niye ben tek atamadım? Gittim Trippier'e tek at. Başta dedim Trippier çöp diye. Ya kartlar arasında çöp. Yalnız 150'den de iyi aldık ha. Neyse boş verelim. Barcelona mı? Fener mi? Mbappe. Koy lan Mbappe. İçeriye yeni yüzlük Benzema'ya. Aldı lan Trippier, bak sana tek attım. Düzgün oyna. Pavard'ı vallahi geri alırım bak. Satarım. İstediğin kadar yani epik mepik bir şey ol. İstediğin kadar. Hiç umurumda olmaz. Şimdi Mayer. Verdi Haaland. Abicim bugün ilk defa girdim. Bernardo Silva. Ulan. Grima hoca ne faali ne faali gitti Grimaldo aldı geldi yani. Ha şu Grimaldo'yu da hep yedekte bırakmayı unutuyorum ya. Hernandez varken Grimaldo kim ya? Benzema al yüzlüksün. Ha yüzlüksün ya, yüzlüksün ya. Hocam bak kasıyor. Vallahi döverim. Şimdi Mbappe. Verdi Silva. Silva'dan çok kötü. Hiç düşünmemeliydim bence. Benzema nasıl alamıyorum bu arada, araya girdik Felix. Bu arada hep de araya Felix giriyor. Şimdi Bernardo Silva bıraktı Mbappe'ye. Mbappe koşmadı, kastı çünkü. Bernardo Silva aldı. Bir plase denemesi. Ney? Scarp'ın. Yani dedim Schmeichel Michael diye okudum. Başta Ter Stegen diyecektim.
Şimdi Grimaldo aldık. Mbappe, Bernardo Silva önüne alamadı. Bir şey oluyor orada. Grimaldo Messi'den önce. Goretzka aldı şimdi, verdi Benzema. Hala çok kasıyor. Önümü göremiyorum, o kadar fazla kasıyor. Yedik, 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 yedik. Abicim çok kasıyor. Aldık. Vurduk dışarıya. Ya oradan yani Messi'sin sen ya. Plase'nin kralı. Hoca bak kasma. Telefonla mı görüşüyorsun ya? Video kaydını kapattım kasmasın diye hala kastı. Kesin telefonla görüşürken falan oynuyor. Herhalde bak, herhalde baktı aha 3010 güçlü adam. Video çekeyim. Oy! Oy! Ya Benzema mı attı ya? Öf ya. Messi attı gördüm. <laughs> Ben yapmadım sevinci bu arada. Ben Messi attı gördüm. Oy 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 hocam ne oluyor hocam? Silva. Şimdi Jordi Alba ile geliyor. Trippier hiçbir şeye yaramadın. Bir orta Donnarumma. Donnarumma. Şu kadroda herhalde bana Schmeichel çıkmayacağı dışında kimseyi Donnarumma ile değiştirmem. Silva kay. Trippier. Trippier gitti ya. Goretzka. <laughs> Ramos atamadı şimdi Simons. Aha yedik. Aa Romero. Şimdi verdi Benzema'dan Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Bak koşturuyor. Atmayacağım ki ona. Bunu atacağım. Ya bu Jordi Alba boyun kaç kafa vuruyorsun ya. Evet arkadaşlar, en sevdiğim oyuncu olan Hazard'ı Mbappe yerine aldım. Bunu yapma sebebim hem yukarı bakıyor hem de Benzema yerine de alabilirdim. Benzema daha fazla yorulmuştu. Ama Benzema ile Trippier'i deneyeceğiz bu maç. Benzema'dan Felix'e, Felix'ten Messi'ye doğru. Messi çok pis kastı yine Messi. Messi içeriye oynadı Upamecano. Felix bir şeyler deniyor. Goretzka, Trippier bir kere top al. Ellerinden öpeceğim. Mane sakin. Mane sakin. Romero, Goretzka. Oğlum her yerden de Goretzka çıkıyor. Bu kartı çok mükemmel. Deli dehşet. Ya he. Sen gelişine Coman'la Donnarumma'ya dudak uçurtan ceza sahası dışından gol atacaksın.
Silva kafa topu. Romero indirdi şimdi Bernardo'ya. Bernardo oynadı Benzema'ya. Benzema'dan Bernardo'ya, tekrardan Bernard. Ya abicim ben Benzema'ya mı attım? Goretzka, ah o geçseydi. Aha aldı Silva. Ulan. Şu Hazard'a, şu oyunda şimdiye kadar bir tane düzgün pas atamadım. Offside. Offside. 70'te oyuncu değişikliği yapacağım. Şimdi Benzema'yı Upamecano kimi indirirsin sen Benzema, sen yılların adamısın. Trippier koş. 91 hızım var. Adam. Trippier oley. Ramos beke geçti şu zamanlarda. Şimdi Messi geçirdi onu. Diğer ya ilk başta o zor pası geçiriyor, gidiyor kolay atamıyor ya. Çıldırmalık. Grimaldo. Evet, defans uçuyor arkadaşlar. Felix şimdi Hazard'ı gördü. Hazard büyük boşluk. Abicim. Aha Hazard da geçti. Ya Messi ne yapıyorsun ya? Hazard ne güzel pas atıyorsan orada hatasız matasız. Şimdi Messi bıraktı Benzema, Benzema. Ben Felix oynamıştım aslında. Felix uyuyor mu? Trippier. Abicim adam epik epik. Mükemmel. Silva aldı hatalı bir pas. Şimdi Felix. Yahu he. Trippier. Etrafında döndü şimdi. Verdi Messi. Messi'den Felix. Felix'ten Messi'ye tekrardan. Messi istedi Benzema. Benzema. İşte bu. Adam yüzlük. Tek attım. Arkadaşlar hala 5 değişiklik hakkı. Ya 10-11 tane değişiklik için adam koyuyorlar, hala 5 değişiklik hakkı ya. Oğlum niye o zaman o kadar adam koydunuz ya? 3000 güçle 2800 güç arasında fark ne yani? Şimdi Jordi Alba, Leva'yı bu arada oyun kurucu da oynatıyorum. Orada da 99 oynuyormuş. Hiç koşamayan Kova'yı oyun kurucu oynatıyorum. Gerçi koşmaya gerek yok. Bu arada Leva aldı. Ben miyim Kova dedi, şimdi verdi sana. Evet sensin Kova. Goretzka. Salah. Kova. Verdi Benzema. Offside yok. Ya öf, Salah offside'da mıymış ya? Ya Salah ne biçim hızlısın ya.
Şimdi ne Nduka? Hiç anlamadım bu arada. Aldık Romero şimdi 90 artı bir şey bir şey Hazard. Ya Benzema. Ettik yaptıracağız diye. Aha. Lan Skerpen. Tamam. Dur dur. Hep son ataklarda yorum ve maç bitiyor. Kazandık. Şu Messi'nin gole bakacağım. Şu ilk şutu attığım plase. Üzülme. Hah bak bu. Abi. Burada Messi'nin iki gol sandım. Değmese tutabiliyor mu? Ya yok, tutamıyormuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. 200 aboneye son 10 abone arkadaşlar, hadi.